Mersin'de 6 Şubat'taki depremlerde ağır hasar alan araçları alarak çalıntı, hacizli, yakalama kararı bulunan ve yurt dışından getirilen araçlarla change yöntemiyle sattıkları iddia edilen 22 şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen depremlerde ağır hasar alan araçlarla aynı marka, model ve renkteki çalıntı, gümrük kaçağı, hacizli ve yakalama kararı bulunan araçları temin edip ağır hasarlı aracın motor ve şasi numaralarını söz konusu araçlara uyarladıkları iddia edilen şüphelilerin olduğunu tespit etti. Bunun üzerine çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri yaklaşık 6 ay süren teknik ve fiziki takip sonucu change yöntemiyle trafiğe çıkarılan araçların satılarak haksız kazanç elde eden 22 şüpheliyi belirledi. Şahıslara yönelik eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler 22 şüpheliyi gözaltına alırken adreslerde yaptığı aramalarda 6'sı çalıntı, 2'si depremde hasar gören, 5'i change edilmiş, 2'si gümrük kaçağı olmak üzere 15 araç ele geçirdi. Şüpheliler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü.